Evet, bu partın açılışını sen yapabilirsin.
Valla akşamki maç değil de benim için e, ve birçok futbol sever için bu akşamın gündemi Muslera'nın geri dönüşüdür.
Adam ya.
Burada yani ne kaç sene oluyor? iki bin on bir yazında geldiğini düşünürsek onuncu senesine girecek bir oyuncu, bir model, bir figürden bahsediyoruz.
on sene.
Ki bu forvet oyuncularının, rakip takım oyuncularının saygı duyduğu bir oyuncu. Hani gerçekten Muslera var diye kalede insan hani vuruşunu ikiye kez, üç kez düşündüğü de oluyor. Böyle fantastik kurtarışları olan hani gerçekten ligin üstünde bir kaleci. Ki bunun üstünde ligin üstünde de bir hani model. Hani Muslera saygı duyulan bir isim.
Çok sevilen bir.
Efendi kişiliğiyle olsun. Onun dışında futboluyla olsun. Dediğim gibi muazzam bir figür. Ee, bir süredir görmekten mahrum kalıyorduk. O yüzden ben gelişini çok heyecan verici buluyorum. Maç skorundan bağımsız ben doksan dakika bu akşam Muslera izleyeceğim için mutluyum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şunu düşünüyorum. Öncelikle şu geçen bir yorum gördüm işte eee, sakatlıktan sonra çok eski performansını beklemeyin gibisinden böyle bir saç saçma demek istemiyorum ama biraz saçma bir yorum gördüm. E çünkü sa- ben saçma diyeceğim abi.
Talihsiz bir yorum.
Çünkü saçmalığının sebebi de şu. eee, aynı yani aynı demeyeyim de Neuer de uzun bir sakatlıktan çıkmıştı. Herkes dedi ki tamam bitti artık Neuer. Eee, Almanya milli takımı kalecisi şey olsun. Barcelona'daki ço- şeyin adamın adı neydi? Unuttum. Ter Stegen.
Kim?
Ter Stegen galiba.
Ha, Ter Stegen.
Ter Stegen olsun. Kaleci işte Neuer bitti artık. Eski performans beklemeyin dediler. Adam çıktı takır takır hala oynuyor yani. Aynı performansı ben yine Muslera'nın verebileceğini düşünüyorum. Eskiye dönebileceğini düşünüyorum. Umarım da döner. Umarım bir daha da sakatlık yaşamaz. Her şeyden önce sağlığı daha önemli. Yani lig abi çok nasıl diyeyim?
Aynen.
Bütün kesimlerin sevebildiği çok nadir oyuncular vardır bu ligde. Mesela Alex'i herkes sever. Ee, Muslera'yı herkes sever. Aklıma başka çok gelmiyor.
Başka biri de çok gelmiyor yani.
Yani ee, başka da öyle yani her kesimce çok sevilen, çok tutulan çok nadir işte bak. O yüzden zaten çok seviliyorlar. Hani ee, senin kamera dondu bu arada. Ufak bir aksilik.
Şimdi nasıl?
Şu an e, hala donuk kamera. Tamam, şimdi geldim. Devam edebiliriz.
Heh.
Ee, ederiz ederiz.
Devam et.
Ee, şey Alex işte Muslera. Zaten de çok da gelmiyor aklıma. O yüzden zaten çok seviliyorlar. Lig açısından bir rol model. Tüm kesimler açısından çok iyi bir kaleci. Galatasaray'ın kesinlikle ihtiyaç duyduğu bir isim. Hatta yeni transfer gözüyle bile bakılabilir.
Yok kesinlikle zaten. Hani ben
Galatasaray şu anda bir kale, kaleci transfer etti resmen.
ben şey olarak e, Okan'ın açıkçası iyi bir e, çizgiye geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani artık şey olmaz. Muslera dört tane sarı kart aldı diyelim üst üste. Haftaya oynamayacak. Ya Okan oynuyor ne yapacağız moduna bence kimse girmeyecek.
Evet.
Fatih olsa kesinlikle girecek derim. Ama ben Okan'ın artık hani Muslera'nın ardından devam edecek kaleci olduğunu düşünüyorum. Yine şimdikinin de üstüne koyması lazım kesinlikle. Her zaman için Muslera'yla karşılaştırılacak. Ama e, Muslera'nın dönüşü dediğim gibi yani bir transfer öndeki defans dörtlüsüne kesinlikle güven verecek bir transferdir.
Kaldı ki şu zaman dilimine kadar da Galatasaray çok gol yemedi. Ligin en az gol yiyen iki takımından biri.
Evet.
Diğeri Alanya, ikincisi Galatasaray. on altı on altı.
Ki burada şey de var yani Konya maçının ekstremliğini saymasan e,
Ee, Yani dört oradan, Beşiktaş'ta da iki var. Hadi abi Beşiktaş'a neyse de Konya'yı düş yani. Atıyorum, sallıyorum şu an. Galatasaray'ın orada gol yemediğini varsa on iki gol. Yani on sekiz maç oynanmış, on iki gol çok az bir sayı. Gerçekten iyi bir rakam. Demek ki Galatasaray, hayır, on altı Konya dördü düşsem diyorum.
yok on altı.
O ekstremlik olmasa diyorum.
Aynen tamam pardon.
on iki on üç gol, hadi bir gol yesin falan. Ee, ekstrem bir durum yok. Gayet iyi bir savunma dörtlüsü. Yani başında oturtmuştu. Sonra Omar'ın sakatlığı falan, tekrardan geçmiş olsun bu arada. Ee, Taburcu olmuş, taburcu olmuş.
Omar da taburcu olmuş, tedavisi evde devam ediyor.
Aynen. Umarım kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Evet. İyi tablolar e, öngörülüyor. İnşallah çok iyi olur. Hani burada önceliğimiz dediğim gibi e, kendi hayatı görme kaybı olmadan devam ettirmesi.
Sağlık abi. Sağlık yani.
Burada kesinlikle eminiz. O hani e, her ne kadar da şu sen laf var ya işte sen yeter ki gör, e, biz şampiyonluk görmesek de olur muhabbeti.
Hemfikiriz. Evet.
Ben açıkçası bunda biraz ilerleyen günlerde yaşanan gelişmeler ve söylemlere göre taraftarın etkileşim için söylediği bir şey olduğunu düşünüyorum. Ki burada bak, bak akşamına bak bu olayın akşamına e, Antalya ile berabere kaldığında kendinden geçiyorsan burada o zaman önceki akşam demeyeceksin.
Biraz şov yani.
Sen yeter ki gör, bir şampiyonluk görmesek de olur. Bir puan almışsın, iki puan kaybetmişsin maçta. Orada aklını kaybediyorsun. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bak ben her zaman için bak maça kızmak şey değil. Puan kaybına kızmak kesinlikle doğal bir şey. Ama asla biz şampiyonluk görmesek de olur gibi popülist söylemlere gerek yok. Herkes çok üzülüyor ama üzüntünü ifade ederken Hani sadece ifade etmen lazım. Ben herkesten daha çok üzüldüm. Herkesten daha böyle güzel bir laf bularak üzüldüm deyip işi beğeniye döktüğünde bu çirkin bir hareket oluyor.
Yani edebiyata gerek yok. Taburcu oldu. Umarım e, en kısa sürede sağlığına kavuşur diyelim. Muslera konusuna geri dönersek tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bir trans, kaleci transfer etmiş gibi düşünülmesi lazım burada. Galatasaray bu süreçte şöyle bir kazanım da elde etti benim gözümde. Normalde e, büyük takımlarda, daha yüksek seviyedeki takımlarda, işte Liverpool'da, işte Barcelona'da, orada burada ikinci kaleciler genelde hazır, işte yeteneği bilinen, kendini kanıtlamış oyunculardan oluşuyor. Yani senin bu bütçelerle o seviyeleri elde etmen zaten mümkün değil. Hani hazır bir ikinci kaleci alayım hem de iyi olsun, İstediğim zaman bana performans versin gibisinden bir şey.
Orta sahada yedek oyuncun yok ya.
Yani sen kendi içinde bazı şeyleri devşirerek yaratmayla uğraşan bir e, futbol zeminine sahipsin sürekli Türkiye olarak. Dolayısıyla Galatasaray bu zeminde kendi ikinci kalecisini kendisi yetiştirdi diyebiliriz. Yani e, şöyle diyeyim. Tabii ki de altyapıdan çıkmadı da hani hazır hale getirdi. Kendi seviyesine uygun hale getirdi diyebiliriz. O açıdan yetiştirdi yani. E, o açıdan Okan'ın gelişimi de iyi bir nokta. Artık Galatasaraylılar gözünde kesinlikle şey değildir bence. Aman Muslera yok ne yapacağız? Kafasına en azından lig maçları için girmezler. E, umarım öyle bir durum olmaz tabii ki. Tekrar sakatlık, kaza bela olmasın da hani en azından kupa serüvenini düşünürseniz Muslera yok abi bu kupada da Muslera oynasın demene gerek kalmayacak durumlar olabilir. E, iyi bir gelişme o açıdan, her açıdan, yani iki açıdan da. Dolayısıyla Muslera'nın gelişi çok önemli. Akşamki Denizli maçı için konuşmak gerekirse Galatasaray takımının son Konya mağlubiyeti, e, Göztepe galibiyeti değil mi? Yani şu an
Konya ardından Gençler Birliği.
Konya, Gençler Birliği, Beşiktaş.
Aynen.
Tamam. üç maç, iki mağlubiyet, bir galibiyet. Galibiyeti de çok sayma çünkü bak Gençler Birliği ondan önceki yedi haftalık serüvende dört galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyeti vardı. Ki o dönemde Hatay'ı bile üç bir yenmiş bir takımdı Gençler Birliği.
Aynen, çok sayma dediğimiz takım da hani şey değil.
Ee,
Ya bir de şunu da düşünmek lazım. Bu ligde Bayern Münih mi vardı sanki?
yani yani
Ee, şu maçı referans alamayız, bu maçı referans alamayız deniliyor. Ya bak
e, yani Gençler Birliği maçına bakıp şunu referans alamazsın. Gençler Birliği'nin oynadığın oyuncuyu Beşiktaş maçına değerlendiremezsin veya Fenerbahçe maçına.
mesela Şener.
Ha ama Gençler Birliği maçında oynattığın adamı Denizli maçı için değerlendirebilirsin gayet.
Evet.
Galatasaray mağlubiyetinden sonra zaten Gençler Birliği üç haftadır mağlup oluyor. Bu hafta da dört sıfır yenildi yanlış hatırlamıyorsam Göztepe'ye. Ee, o şekilde yani bugünkü maçtan da beklentim gollü bir Galatasaray galibiyeti. Çünkü reaksiyon göstermesi lazım Galatasaray takımının bir an önce. Ee, yoksa ipin ucu kaçabilir. beş puan bak beş puan çok büyük değil. Daha yirmi beş küsur hafta var. yirmi küsur hafta var da ee, o yüzden ipin ucunun kaçmaması lazım.
E, gelecek transferlerle, Galatasaray taraftarının da umduğu transferlerle
Ya inşallah gelecek transferlerle diye.
e, o şekilde ilerleyebilirler ama bu akşam gollü bir Galatasaray galibiyeti ben bekliyorum açık söylemek gerekirse.
Ben de katılıyorum sana ki bu önümüzdeki fikstür biraz sıkışık ve zor bir fikstür. Burada Galatasaray'ın hani bir seri başlatacaksa başlatmaya en çok ihtiyacı olduğu maç bu maçtır. Çünkü hani beş, hani beş toparlanabilirmiş sayı ama sekiz e, yangını büyütür.
Fikstürü zora girecek çünkü buradan sonra. Evet. Yani bundan yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk üç haftaya yakın bir süreç sonrasında şey var. Fenerbahçe deplasmanı var.
Yani o zaten başlı başına sıkıntı bir maç. Ki orada geçen sene ben şöyle diyeyim sana, son üç dört sene Galatasaray'ın en iyi oynadığı oyun ve en iyi oynadığı maç Fenerbahçe deplasmanı desek yanlış olmaz.
Ama bu zamana kadar hep oradaki hani bir türlü olmuyor.
Ben
Bir türlü abi direkten dönüyor. Abi işte bir bir kaldık, yeniyorduk, öne geçtik. Artık yenmemiz lazım motivasyonuyla gidiliyordu sürekli. Farklı bir motivasyon vardı ve farklı bir oyuncu grubu vardı aslında. E, Bu sene aynı motivasyonla gidilir mi? Gidilirse bu kadroyla ne kadar gidilir? Muamma.
ben motivasyon yani motivasyon sağlamanın e, oyun oturtmaktan daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir de
Öyle deme ama bazı maçlar için çok önemli. Mesela şöyle düşün.
önemli de.
Şöyle düşün. Bütün medya Galatasaray'a transfer lazım diyor. Hangi transfer lazım? Atıyorum e, İrfan Can lazım. İrfan Can kimin yerine isteniyor? Belhanda'nın değil mi? Senin Belhanda'yı tekrardan hani kafasını futbola ve takım içerisine, saha içerisine e, iyi bir şekilde yansıtabilmen, tutabilmen lazım. O yüzden motivasyon da çok zor. O açıdan bakıldığında.
Ya orası öyle tabii.
Veya sürekli eleştirilen insanların tekrar orada da on bir oyun. Şimdi mesela Cagney'i istediğin kadar eleştir abi. Santrafor'un yoksa kim oynayacak Fenerbahçe deplasmanda? E, Cagney oynayacak yani.
Yani ona katılıyorum.
O yüzden senin o adamı yine motive edebilmen lazım. Zor işler. Kolay değil. Ama oyun daha zor tabii ki. O daha detaylı, daha komplike olaylar olduğu için oyun daha zor. Diyerekten bu partı da burada bitirebiliriz. Hatta bugünü de burada bitirebiliriz.
Aynen, bugünü burada bitirebiliriz.
Bugünü burada bitirebiliriz. İzleyen herkese şimdiden
Eğlendik, biz eğlendik.
e, eğlendik.
Umarım sizler de eğlenirsiniz.
Sohbet muhabbet tadında geçti.
Güzel bir yayın olduğunu umuyoruz.
E, yani beğenip abone olurlarsa seviniriz. Öyle mi deniyor YouTube'da bilmiyorum. Çok çok vakıf değilim ama beğenip aynen bizim için iyi olur.
Aynen. Gelip alırsanız, bir de paylaşırsanız.
Ee, sohbet ettikçe büyüyecek bir aile olduğumuzu düşünüyoruz. Öyle öngörüyoruz, öyle istiyoruz diyerekten bir sonraki videoda görüşmek üzere.